Wonderkidwin kanalından herkese tekrar merhaba arkadaşlar. Sadece Beşiktaş'ın yeni bir bölümüyle tekrar karşınızdayız. Beşiktaş Trabzonspor iki iki berabere biten mücadeleyi sizler için analiz etmeye çalışacağız. Barış abi hoş geldin.
Hoş bulduk kardeşim.
Nasılsın abi?
İyi diyelim, iyi olalım. Pek iyi değiliz.
Beşiktaş sinirleri bozmaya devam ediyor uzunca bir zamandır. İçeride de Abdullah Avcı'nın takımıyla Trabzonspor'la iki iki berabere kaldınız. İstersen abi hem maçı konuşalım, hem ilk on biri değerlendirelim, hem pozisyonlara girelim. En sonda Valerien Ismael ile ilgili zaten genel bir toparlayalım. Çünkü Beşiktaş camiasında genel olarak Valerien Ismael kalsıncılar da var, gitsinciler de var. Kalsıncılar birazcık istatistiklere dayalı konuşuyorlar. Gitsinciler de gözlerine dayalı konuşuyorlar. İstersen ilk on birle başlayalım. Beşiktaş'ta zaten aslında beklediğimiz ilk on birdi. Yine Gedson yedekti.
Hı hı.
Dele Alli on birdeydi. Valentin Rozier, Tayyip, Montero, Masuaku, Salih Josef, Dele Alli, Ghezzal N'Koudou, Wout Weghorst. Beşiktaş'ın on birini nasıl buldun abi? İstersen öyle başlayalım.
Beklenen bir on birdi ama ben e, hazır bir e, Gedson'u Dele Alli'ye daha fazla tercih ederdim. E, çünkü Dele Alli bir önceki hafta da etkisizdi. Ondan önceki hafta da etkisizdi. Özellikle geçen hafta Gedson girdikten sonra oyun biraz daha fazla hareketlenmişti. E, o yüzden performansa dayalı bir oyun olacağını düşündüğümden dolayı e, fiziki kondisyonun yetersiz olduğunu hepimizin gördüğü Dele Alli yerine daha hazır bir Gedson'u ben tercih ederdim. Nitekim de zaten maçın e, gidişatını Dele Alli'nin etkisiz performansı yine çok etkiledi. üç gün önce, dört gün önce Monaco maçından çıkmış e, yorgun bir Trabzon'a karşı oynadık ve yine yeniden üzülerek söylüyorum, e, sahada herhangi bir varlık gösteremeden vasat bir oyunla maçı bitirdik. Trabzon'un işte belli başlı yapmış olduğu hataları var. İşte defans hattını biraz daha orta sahaya yakın kuruyorlar sezon başından beri. Orta sahayı geçtiğin an dikine bir futbol oynarsan her an pozisyona girebileceğin bir rakipti. E, ama Beşiktaş yine de inatla, ısrarla e, bu orta sahaya sahip olmasına rağmen e, ne bir pas oyunu, ne bir dikine bir oyun veya ne e, organize bir şekilde kanatlardan gitmek yerine bütün maçı uzun top yaparak geçirdi. E, bu yüzden herhangi bir doğru düzgün çok net bir pozisyona da giremedik. Bu şekilde e, ilk yarıyı bitirdik. E, özellikle ilk yarı özelinde çok yani artık sahaya girecektim yani. Her top uzun, her top uzun. Masuaku'ya gidiyor uzun. İşte ne bileyim sağda Rosier'e veriyorsun uzun. E neden? Şimdi kanatların bindirmesini istiyorsun beklerin. Hadi dikine oynamıyorsun. Weghorst'a bir orta açalım, bir pozisyon vuralım. Bunu yapacak olan oyuncu kim? Bek yapacak ama Dele Alli sol iç gibi oynadı. E, burada ne bekliyorsun? Masuaku'yu atsın araya, kaçırsın. E, bir orta pozisyona girebilsin. Ama Dele Alli bunu da yapamadı. E, bir tane pozisyonu var. Aldı, kendi götürdü. E, o da Weghorst'un işte e, önüne geldi, vuramadı falan.
İkinci devre oldu.
Onun haricinde ben Dele Alli'den herhangi bir şey göremedik. Yani yine bence Beşiktaş zaman zaman on kişi oynadı. Şimdi Dele Alli'nin orada oluşu, şimdi Gedson'un Dele Alli'den farkı ne biliyor musun? Gedson oynadığı zaman o bölgede E, hem defansif anlamda hem de ileriye takımı hızlı çıkarabilmek anlamında çok fazla meziyetleri olan bir oyuncu. Dele Alli'nin meziyeti yok mu? Tabii ki de var. Burada eksik olan ne? Bak yine söylüyorum üstüne basa basa. Ben geçen hafta da söyledim, gelmeden önce de söyledim. Önemli olan burada oyuncunun kondisyon olarak diğer arkadaşlarıyla e, en azından aynı seviyeye yakın olması. Şimdi Dele Alli kondisyon olarak e, hala çok aşağıda. Yani topu alayım, verdiği bütün paslar cansız paslar.
Hı hı.
Alıp dikine gidebileceği, Weghorst'u kaçırabileceği herhangi bir pozisyon yok. Bunu zaten Weghorst'un orta sahaya gelip topu almasından, <laughs> maalesef çok komik ama Weghorst'un savunma yapıyor olmasından herkesin anlaması gerekiyor bence. E, o yüzden e, Dele Alli'nin e, bu etkisiz oyunu yine Beşiktaş'ı on kişi oynattı. E zaten Beşiktaş'ın hücum anlamında ya bu kadar iyi bir hücum hattına ve orta sahaya sahip olmasına rağmen e, herhangi bir aksiyon yok. Yapamıyor. E, Trabzon ne yaptı?
Yaratamıyor zaten.
E, Trabzon da kimine göre çok kötü oynadı ama Trabzon üç gün önce maçtan çıkmış gelmiş buraya. E, oynaması gerektiği gibi oynadı. E, bir puan Trabzon için bence çok değerliydi. E, zaten hocaları da maçtan sonra söyledi. Bizim için bir puan burada e, bu seyircinin önünde ve üç günlük öyle bir yorgunluğun üzerinden buraya gelip bu, bu puanı almak bizim için önemliydi. Aldık ve geri dönüyoruz. Ki üç puanı kaçırdılar.
Yani abi bence de zaten iki takım da iyi değildi bence ama Abdullah Avcı ve Trabzonspor'un işte üç günlük dediğin o yorgunluğun ardından böyle bir deplasman. Mesela Beşiktaşlılar da böyle bir atmosferin önünde artık farklı bir oyun bekliyorlar. Bir de Salih Uçan'ın çok güzel bir açıklaması oldu maçtan sonra. Şampiyon olmak istiyorsak şampiyonluk adaylarını yenmemiz gerekiyor dedi yani.
Evet. Evet. Bir tek o zaten. Bir tek o.
Bence bu çok değerli. Zaten
Beşiktaş'ın futbolcusu bunu söylerken Beşiktaş'ın futboldan sorumlu C E O'su Fenerbahçe maçı bizim için ölüm kalım maçı değil diyor. Hocayı savunmak için.
evet.
Bak Beşiktaş'ın kendi oyuncusu bunu söylüyor. Büyük maçları kazanmak gerekiyor şampiyon olmak için diyor. E Beşiktaş'ın C E O'su bunun aksini iddia ediyor. Şimdi biz maçtan önce ne bekliyoruz? İstatistik olarak, istatistik veriler olarak Beşiktaş önde, Trabzon'dan da önde. Kendi sahanda oynuyorsun. Yine kapalı gişe.
Hı hı.
kırk bir bin dokuz yüz üç kişi yine orada. Baskılı bir oyunla artık bu vasat giden şeyi demoralize edeceğimizi düşünerek ben oraya gittim. Yine yanıldım. Yani ben çok daha farklı bir oyun bekliyordum. Maç başladığı an full baskı, full pres. Artık kanatları da çok fazla kullanmadan dikine bir oyun bekliyordum. E yine herhangi bir
Abi Vodafone Park açıldığından beri Beşiktaş'ı böyle her iç saha maçında mesela o tribünler bana çekindiriyor her zaman farklı ya. Ben Fenerbahçeliyim. Ne zaman böyle İnönü'de maçı olacak Beşiktaş'ın, Vodafone Park'ta maçı olacak. İlk yirmi dakikada Beşiktaş iki sıfır falan maçı kopartabilir atmosferiyle oynuyor ki bence bu sezona da öyle başladı. İlk üç dört hafta öyleydi. Şimdi inanılmaz tamamen
son üç, son üç maç kendi sahamızda.
tersi. Ki sonuçsa evet.
Bu çok kötü bir şey biliyor musun? Yani şampiyonluk yolunda bu inanılmaz kötü bir şey. Ben ne dedim? İlk başlarda kaybedilen puanlar sonrasında çok önem arz ediyor.
Hı hı.
Şimdi ilk dört beş hafta kazandığın galibiyetleri ekmeğini yedin. Ama bitti o ekmekte.
Aynen. Aynen.
Beşiktaş artık doydu.
Beşiktaş'ın artık sürekli galip gelmesi gerekiyor. Yani bu galibiyet alışkanlığını kaybetti ya takım. Giresunspor'a bir hafta önce kazandın ama ne oynadın yani? Herhangi bir bir oyun şeyi yoktu. İyi bir oyun yoktu yine. Son dakikalarda golü yedin, offside. Bitti, benim için bir bir maç. Çünkü o golü yemek için çok uğraştın zaten. Şimdi e, bence Türkiye'de şu anda teknik direktörlük yapan herhangi bir teknik direktörü getir. Şu orta saha ve hücum yapısına Valerien Hoca'dan başka kimse uzun top oynatmaz.
Hı hı.
Oynatmaz. Şimdi ben her hafta bir iddiada bulunuyorum ya. Şimdi şunu söylüyorum, bak kalan dört maç var. Ben dört maçta hocadan çok daha iyi, göze hoş gelen bir oyun oynattırırım. Bak bana bu şansı versinler.
Zaten bu
Vallahi ben bunu yaparım. Her şeyimi veriyorum. Oynatamazsam her şeyimi veriyorum. Kolumdaki saatten cebimdeki telefona kadar. Bütün servetimi veriyorum. Beşiktaş'a feda olsun. Ya bu oyuncu grubuna senin çok bir şey yapmadırmana gerek yok. Kardeşim senin bütün herkes bu hücum hattını kıskanıyor ya. Biz lige öyle girdik.
tabii canım Weghorst.
Weghorst gibi bir oyuncum var işte. Gedson'u oradan almışsın.
Daha Ghezzal gelecek.
Ghezzal, şey, Ghezzal orada. Salih çok iyi başlamış sezona. E, kanatların iyi. N'Koudou sezonun en iyi başlangıcını yapıyor geldiğinden beri. Ama sen uzun top oynattırıyorsun bu takıma sadece.
Bir de yetenekli futbolcuları uzun top oynattırıyorsun abi. Onlar da zevk almıyor ki.
Az pozisyon veriyorum. İşte topla top bende. İşte hücuma ben çok giriyorum ama tehlikeli atak konusunda bana gelmeleri konusunda ben daha şey diyeyim. Bana ne abi? yüzde altmış topla oynamış. Bana ne?
Abi Beşiktaş bu maç otuz iki kez rakip ceza sahasında buluşmuş. Trabzonspor dokuz kez.
otuz yedi kez. Uğurcan otuz yedi tane dün okudum. otuz yedi tane vuruyor uzun top. Hepsi bizde.
Sahipsiz top kazanma olarak istatistik oluyor bu da sonra.
Bana ne ya? yüzde yüz topla oyna. Skor kaç abi?
Abi bak otuz iki kez ceza sahasında buluşuyor Beşiktaş. Salih dışında çok net bir atak. Salih'in yarım voley vurduğu pozisyon dışında çıkarttığı çok net bir atak hatırlamıyorum ki elinde Beşiktaş'ın hani eksiği gediği de yoktu.
Cenk'i.
Ghezzal kırk beşte sakatlandı yani. Tam kadroydu Beşiktaş. Montero haricinde.
İlk kırk beş dakika özellikle facia diyorum ya. İşte Cenk girince birazcık e, oyun olarak Beşiktaş biraz daha hareketlendi.
Evet.
Çünkü Cenk, Cenk'in gerçekten benim ısrarla söylememin, yani yetmişe kadar beklemememizin nedeni şu. Psikolojik olarak Cenk'e çok ihtiyacımız var. Cenk çünkü e, sahada psikolojik olarak çok diri, çok etkili. Attığı gol de zor bir gol.
Çok zor.
Ayağını geniş açıdan çekip vuruyor. Cenk gibi oyunculara ihtiyacımız var. Ya Josef etkisiz. Dele Alli etkisiz. Orta sahan düşmüş. Tamam mı? Kanatları da kullanamıyorsun. Oyuncu değiştirmen gerekiyor. Bunun için seni birinin dürtmesine gerek yok. Bunun için seni birileri dürtecekse aslında senin kulübede de işin yok.
Beşiktaş taraftarı yapıyor abi.
Sadece sen değil, yardımcıların da. Ya haftalardır söylüyorum ya, bir tane yardımcı.
Beşiktaş taraftarı yapıyor değişiklik.
Ya hocam değiştirelim mi artık? Yok. Yine Beşiktaş tribünü hocaya oyuncu değiştiriyor. Beşiktaşlı taraftarlar, orada bulunan tribünler oyuncu değiştirecek ise, ne bileyim teknik direktörü Beşiktaş tribünü konuşacak ise, orada bulunan seçilmişlerin veya seçilmişler tarafından oraya görev verilen, orada görev verilen hocanın ne işi var o zaman orada? Hocanın ilk değişikliği Muleka. Dakika kaç?
seksen dört. Son değişikliği Muleka.
Muleka beklenir mi seksen dört dakika?
Yok, bir de iki iki maç.
yüzde yüz galip gelmek durumundasın. Başka hiçbir şansın yok, kaçarın yok. Kazanmak durumundasın. Muleka'yı seksen dört dakika bekletiyorsun.
Gedson girerken Salih çıkıyor.
Weghorst öldü. Öldü, öldü. Weghorst orta sahaya gelip top almaktan, defans yapmaktan öldü adam. Weghorst defans yapmak. Bak şu cümle bak. Weghorst defans yapmak.
Korkunç yani.
Bundan daha ötesi var mı? Niye bekliyorsun mesela? Ne amaç ne? Vallahi ben bunu öğrenmek istiyorum ya. Buna da hakkım var yani.
Yine abi hep
Şimdi ben eleştiriyorum diye. Şimdi bak ben eleştiriyorum diye. Ahmet eleştiriyor, Mehmet eleştiriyor. Niye eleştiriyor kardeşim? Biz Beşiktaş kazansın. Kazansın ya. Beşiktaş'ın ileriye dönük vaat eden iyi bir oyunu yok. Biz bunu eleştiriyoruz. Sorun Beşiktaş'ın şu anda ligde bulunduğu puan durumu değil. Herhangi bir plan program içinde olmaması. Oyunun hiçbir şekilde iyi bir şey vaat etmemesi.
Ceyhun Kazancı sence neye sabrediyor abi?
Bilmiyorum. Ceyhun Kazancı neye sabrediyor bilmiyorum.
Yani ortada bir uzun vadeli oyun yok çünkü.
Bizim ama e, taraftarın sabrı yok. Yani
Hayır, sportif direktör olarak kafasında sence ne var? Ben mantıklı bir şey görmüyorum.
ben getirdim. Bir, bu bir proje. E, bu projeye sabredeceğiz. Bu proje başarılı olacak diye düşünüyor bence. Ama projeleri e, böyle büyük camialar, tamam mı? Böyle büyük camialar özellikle bu ligde, Türkiye'de belli bir projeye uzun soluklu sabredebilecek camialar değil. Beşiktaş'ın en prime dönemi Şenol Güneş dönemi.
Hı hı.
Şenol Güneş'e bile sabretmedi Beşiktaş.
Hı hı.
Bak bu kadar başarısı geldi. Tamam, mini takım girdi araya falan. Sergen'e de sabretmediler. on iki kişiyle Sergen Yalçın şampiyon yaptı.
Onu, onu diyecektim.
Şimdi şey diyorlar. Tribün Sergen Yalçın diye bağırıyor. Bence Sergen Yalçın'la ikinci kez buluşmamız için hala daha vakit var. Doğru zaman bu zaman değil. Ama tribünün bence Sergen diye bağırmasının nedeni de oraya Sergen Yalçın'ı getirin değil. Yöneticilere söylüyorlar, Beşiktaş yönetimine. Arkadaşlar son şampiyonluk on iki kişiyle takımı şampiyon yapan, hem kendi içinde, bak hem kendi içinde onun arkasını kazmaya çalışanlara karşı, hem de basına karşı, hem federasyona hem hakemlere karşı bu şampiyonluğu alan Sergen Hoca'nın başarısıdır. Bu ekmeği yediniz ve bu ekmek artık bitti. Beşiktaş'ın kaybedecek bir sezonu dahi yok. Beşiktaş'ın bir sezon kaybetmesi demek sizin de kaybetmeniz demek aslında. Ama bunu anlamıyorlar abi. Anlamıyorlar. Anlamıyorlar. Yani yorumculara bakıyorum. E, haksızlık yapılmıyor mu sizce? Biz puan durumunda yukarıdayız. Ya bay geçmişsin bay. Adamlar bay geçmiş. Neyin algısını yaratıyorsunuz siz? Beşiktaş çok iyi oynuyor da biz haksız yere bir eleştiri mi bizim? Yani bu istifa diye bağırıyoruz. Ben de bağırdım.
Çok iyi oynadı Beşiktaş. Haftalardır gayet iyi gidiyor. Sanki kendi evinde üç maçtır kazanamıyor. beş maçta sanki sadece bir galibiyet almamış, hepsini kazanmış da biz mi konuşuyoruz? Coşkulu futbol oynadığı zaman burada yerimde duramıyordum yorum yaparken.
Tabii canım. Son on beş puanın dokuzunu kaybetmişsin ya. Sen ne anlatıyorsun yani?
Yani daha bunun daha bunun daha konuşulacak bir şey yok. Şurada bak o kadar çok not almışım ki bunlar bazıları aile içinde kalması gerektiğini düşündüğümden dolayı çiziyorum, bak konuşmuyorum şu anda.
Abi son üç saha iç, içeride son üç saha hepsi şampiyonluk rakipleri. Başakşehir, Fenerbahçe, Trabzonspor. Beşiktaş hem silik futbol oynadı. Bir de sen her mesela buraya geldiğinde şunu söylüyorsun. Artık önümüzdeki hafta skorda değil oyuna ihtiyacı var.
O zaten ben maçtan önce de yine yazdım, tweet attım. O çok önemli bir iki puan gitti bak. Çok yazık. Oyun olarak da çok geriye gidiyoruz. Kazanma alışkanlığımızı kaybettik. Bunlar çok önemli şeyler büyük takımlar için. E, Fenerbahçe bir coşku yakalamış durumda gidiyor. Başakşehir keza öyle, işler yolunda gidiyor gibi. E, Trabzon istediğini aldı döndü, Avrupa'da da gidiyor. Sen tek kulvarsın.
Evet.
Bugün okuyorum, iki gün izin vermişler takıma. Ne yaptı ki ya takım iki gün izin veriyorsunuz? Tek kulvarda oynayan bir takım ne yapmış abi? on beş maçta bir galibiyet, iki gün izin, ne izni ya? Bunlar da insan değil mi? Beni ilgilendirmiyor. Kimin insan olup olmadığı ben ilgilenmiyorum. Ben skorla ilgileniyorum, oyunla ilgileniyorum. Yazık. Bak hiçbir Avrupa müsabakası olmasına, olmamasına rağmen bütün kombineleri bu taraftar bitirdi. Formalar, ürünler, bak görüyorum o alışkanlıkta oldu. Beşiktaş'ın yeni bir sweatshirt'ü çıktı hatta Adidas'ın. Gideyim ben de bakayım dedim nasıl bir şeymiş. Stadın oraya bir girdim, herkesin üstünde ondan var. Herkes elinden geleni yapıyor. Sezon başından beri içeride Beşiktaş full kapalı kişi oynuyor.
Aynen.
Yazık bak bu tribüne bunu yapmayın ya. Hadi bu tribünü de boş ver. Bir yatırım yapmışsınız. Bir çok güzel bir takım kurmuşsunuz. Bu takıma bunu yapmayın. Bir aksiyon alın artık lütfen. Almak gibi bir amacınız yok. Bak bu almadığınız aksiyon sizin sonunuz olacak.
Önümüzdeki dört maçtan dörtte dört bekliyorlar galiba.
Ya dört maç gitti. Olmadı. Alamadın istediğin puan durumunu. Sadece hocaya bağırmayacaklar ki.
Yönetimde.
Yönetime de bağıracaklar. Bence hoca giderse zaten hocayla birlikte ilk Ceyhun Kazancı gitmeli.
Bence de bu arada.
Yani sen Şenol Güneş'i mas Şenol Güneş'i masadan kaldırtıyorsun. İlle de Valerien, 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 Valerien.
Şimdi de ille de arkasına durun, arkasına durun, arkasına durun.
Beşiktaş'ın bak ee, şimdi sezona üçlü savunmayla başlayıp sonrasında tepki gelince dörtlü savunmaya dönen,
Aynen.
ıslıklandığı haftanın ertesinde oyuna girmesi gerekirken onu oyuna, Necip'ten bahsediyorum, Necip'i oyuna alamayan, herhangi bir oyun planına sadık olmayan, B planı olmayan, cesaretsiz, çok özür dileyerek söylüyorum bunları, korkan kişiler büyük takımlarda, büyük camialarda başarılı olamazlar. Her filmin sonu mutlu olmak zorunda değil ya. Değil. yedi yüz bin euroymuş ya tazminatı. altı yüz bin euro neyse. Zor geliyorsa bunu bu tribünde verir yani. Sıkıntı yok.
Peki bir şey soracağım abi. Sence Ceyhun Kazancı ve yönetimin B planı var mı?
Hayır.
Valerien gittiği takdirde şuna gideriz diyorlar mı sence?
Ha, yok. Ceyhun Kazancı, Valerien giderse Ceyhun da gidecek bence.
Peki Ahmet Nur Çebi'nin buna dair...
Gitmeli bence.
Yani abi her sezon her zaman iyi gitmez ki. İşlerin kötü tarafını da düşünmek lazım.
Ya üzüldüğüm nokta da o ya. Sergen Yalçın beş tane atıyor Denizli'ye. Başkan çıkıyor diyor ki biz daha iyi oynamalıyız. Sergen Yalçın döneminde.
Ya başkanım görüyorsun artık bu oyunu. Bak başkanı gerçekten çok seviyorum. Ama yanlış yönlendiriliyor. Ya bir tek C E O mu var ya bu kulüpte yorum yapan? Onun ağzına bakıyorlar.
<laughs> Aynen.
Bir tek o mu var?
Beşiktaş'ın anahtarı C E O'da yani.
Yani e bu, bu mu yani?
Ceyhun Kazancı'da.
Gönderirsin abi. Hemen abi. Olmuyor hocam. Kusura bakma olmadı. Dediğim gibi her filmin sonu mutlu bitmek zorunda değil. Karakter olarak çok iyisin. Çok iyi bir arkadaş olabilirsin. Çok iyi bir baba olabilirsin. Belki çok iyi bir hocasındır da. Ama bize uymadı. Ya, uymadı bize.
Uygunluktur ya bu. Her iyi hoca her yere olmayacak ki.
Neler kimler geldi? Del Bosque geldi gitti. Schuster geldi gitti. Diyorum Türkiye'nin en iyi hocası Şenol geldi gitti. Yani bu ayıp değil ki ya.
Ve böyle giderse makas açılacak. O zamanlar işler daha da kötü noktaya gidecek.
Aksiyon almak zorundasın işte. O zaman aksiyon alamıyorsun yani. Avrupa'da tek kulvar oynamasına rağmen bu takıma bu oyunu oynattırmak çok büyük ayıp bence.
Ve bu tarz bir oyunda bu yeteneklere çok ters yani.
Türkçe bilmiyorum diyor mesela istifa ile ilgili. Türkçe bilmiyorum diyor. Yani nasıl olacak? Nasıl olacak? Yani oyuncu değiştirmek için ama sana bir şey söylendiği zaman hemen bunu anlıyorsun. Geliyorlar sana yardımcıların orada. Hocam bağırıyorlar oyuncu değiştir diye. Mesela bu da çok ayıp. Yani sen tribünü dinliyorsun, oyuncu değiştiriyorsun.
Kesinlikle yani.
Ama nasıl bir... Burası Beşiktaş ya.
Çok basit, çok ucuz ya.
Bizim üzüldüğümüz, kızdığımız, sinirlendiğimiz nokta bu. Beşiktaş bu oyunu oynamaz. Beşiktaş bundan çok daha kötü kadrolar kurdu. Vallahi bu oyunu oynamadı. Maçtan önce diyorum ki hoca için bak büyük bir şans var önünde. Taraftar hem camia olarak hem karşı takımın hocası olarak haz etmediği bir camia karşı taraf. Ben de haz etmiyorum. Ne hocasından ne camiadan. Kazanırsa, böyle bir de güzel oynarsa belki bu bulutlar da biraz dağılır. Tamam mı? Yine galibiyet serimize başlarız. İnşallah diyorum böyle olur. Ama yok, böyle bir şey yok abi.
Yok ya. Ne oyun ne skor, hiçbir şey yani.
Hocam sizinle ilgili istifa diyorlar. Düşünceniz nelerdir? Ben diyor Türkçe bilmediğim için diyor sadece oyuna odaklandım. Bir oyun da yok. Hocaya iki, iki tane cevap vereceğim bak. Bu var ya gerçekten üzülerek yapıyorum bunu bak. Bak hem uluslararası bir dilde yaptım bunu. İngilizce. Tamam mı? Bunu herkes biliyor bak. Artık abi söz bitti. Bak. Bu İngilizce. Tamam mı? Bu da direkt kendi anlayacağı dil. Fransızca. Tamam. Hocam Beşiktaş'ın selameti için, tamam mı? Yöneticilere de buradan sesleniyorum. Beşiktaş'ın selameti için hoca istifa ediyorsa istifa etsin. Etmiyorsa verilsin tazminatı. Teşekkür edilsin. Yeni bir isim bulunsun. Bunu da ben, biz bulacak halimiz yok bunu. Orada seçilenler bulacak. Yani sorarsan kim? Yerli olarak Şenol Güneş şu anda en şey o duruyor yani.
Makul aday Beşiktaş için.
Böyle daha lider vasfı olan, işte e, tam da seveceği bir takım. Hücumcu bir takım. Hikayede zaten Şenol'la başlıyorduk. Bir anda Valerien'e döndük. Bunları da konuşmak istemiyorum da bitmişti yani Şenol Güneş işi sezon başında.
Başka kim var? Boş Sergen dediğim gibi ikinci kez buluşma Sergen için biraz daha var bence. Rıza Hoca diyor kimileri. Soru işareti. Olabilir. Bilmiyorum. Abi onu da Bir, be, aynen onu, onu düşünecek olan biz değiliz.
Yönetim de bulacak ya. B planını yapsın yani.
Ama işte bunu dört maç sonra bana yapmanın bir önemi yok. Bu lig gittikten sonra bay bay arkadaşlar. Hepinize bay bay. Bir, bir de, bir de buraya yazarız. Yazmamıza bile gerek yok. Tribün bağırır zaten. Gerçekten ben artık bay, baygınlık geçiriyorum izlerken ya. Sinir kastayım. Sana ne diyorum? Sahaya girecektim ya. Bağırmaktan, oyuncu değiştir diye bağırmaktan yanımdaki adam gol attık. iki iki oldu. Geldi bana sarılıyor. O Cenk girdi ya. O oyuncu değişikliği bak golü getirdi.
Sen aldın takdiri yani.
Ya bunu seksen yaşındaki dayı da orada bağırıyor. Oyuncu değiştir diyor. yirmi yaşındaki çocuk da diyor. Ben de diyorum. Bir tek kulübedeki e, hocamız düşünmüyor yani. Düşünmüyor. Aklına mı gelmiyor? Ben anlamıyorum. Bak yaptığı tek hareket var. Şu. Oyunda hiçbir şey yok ha. Yanlış anlama. Her pozisyon. Her pozisyon herkese alkışlıyor. Niye alkışlıyorsun? Daha da sinirlendiriyorsun insanları. Bir pozisyona girdin, golü kaçırdın da onu mu alkışlıyorsun? Çok güzel bir atak yaptın, neticelenmedi veya neticelendi, onu mu alkışlıyorsun? Oyuncun çok iyi bir performans verdi çıkarken onu mu alkışlıyorsun? Biz deliriyoruz, tırnak kalmadı. Sen oyuncu değiştiremiyorsun diye kafayı yiyoruz. yetmiş dakika beklediğin Cenk seni kurtardı. Mağlubiyetten seni kurtardı. yetmiş dakika beklediğin, ısrarla beklediğin Cenk. Bak yavaş yavaş öne alıyor ha. seksen, yetmiş yedi, yetmiş beş, altmış sekiz neyse. Allah kısmet ederse sezon sonunda Cenk'i devre arasından sonra görürüz. Bak Beşiktaş içeri giriyor ya. Bak direkt Dele Alli'siz çıkacaksın oraya sen.
Kesin.
Bak direkt. Bunu bile yapmıyorsun. Hiçbir şey konuşamıyoruz. Çünkü Beşiktaş taktik anlamda hiçbir şey vermiyor. Hiçbir şey konuşamıyoruz. Biz Beşiktaş'ın iyi olmasını isteyenleriz. Deniz. Herkes gibi. Yani Beşiktaş'ın bu oyununu, hocayı eleştirenlere kimse böyle bir hain gözüyle bakmasın. Bakamaz da zaten de. Bakamaz da da. Ben hocayı beğenmek zorunda değilim ya.
Tabii canım.
Ben, ben Beşiktaş'ın oyununu da beğenmek zorunda değilim. Beşiktaş'ın bu oyununu beğenene de yuh olsun. Bak Beşiktaş'ın oynadığı bu oyunu beğenenlere yuh olsun.
İstatistiklerle kurtarmaya çalışıyor onlar.
Herkes paylaşıyordu.
Oyunu beğeniyoruz demiyor yani.
Yok ortalama iki nokta bilmem kaç puandık da ne oldu, o da aşağı düştü. Ya toplu da oynadın. Topsuz da oynadın. Her şeyde bak ilk beş hafta istatistikler olarak da hep yukarıda olan Beşiktaş, o onu çok beğeniyorlar ya, o da aşağı gidiyor. Bütün istatistiklerde geriye gidiyoruz artık. Beşiktaş bu kadro pozisyona giremiyor kardeşim. Pozisyona giremiyor. Bu ve bunun bir bedeli var. Bunun bedelini de kim ödemesi gerekiyorsa ödeyecek. Diyorum. Önümüzdeki hafta burada inşallah galibiyet yayını yaparız diyorum yine. Çok zor bir maç ama. Ben artık galibiyeti geçtim. Ben iyi bir oyun istiyorum.
Evet.
Vallahi iyi oyun zaten galibiyeti getirir.
Hem skor hem sonuç hem oyun.
Sen çok iyi oyna, Trabzon'la berabere kaldın. Diyeyim ki ya ne yapalım, olmadı yani. Şans. Olmadı.
Evet.
Alanya maçından sonra biz hocayı yerin dibine mi soktuk?
Tabii canım, hayır.
Oynadı Beşiktaş.
Aynen.
Olmadı. Hakem hatası oldu. Girmedi. Ne yapacaksın?
Abi iyi oyun görmek istiyor insanlar Beşiktaş'ta. Skordan da çok.
Rakipler arayı açmadan aksiyon almak durumundayız. Bunun başka herhangi bir açıklaması da yok, alternatifi de yok, hiçbir şey yok. Bilmiyorum. Allah yönetimi yardımcısı olsun.
Abi.
Bak bundan sonraki haftalarda ben ne dedim? Kaos. Allah yönetimi yardımcısı olsun. Bak başkan, baş, baş, başkanın gerçekten çok emek vermişliği var buraya gelene kadar.
Evet daha da
Hem maddi hem manevi olarak. Çok üzülüyorum ondan da çünkü yanlış yönlendiriliyor. Beşiktaş ilk önce bir bu hoca, sonra da futboldan sorumlu C E O külfetinden acilen kurtulmalı. Acilen. Zaten hiçbir zaman bu ligde Fener, Galatasaray hepsine koy. Hiçbir futboldan sorumlu C E O hiçbiri başarılı olamamıştır. O var mı?
yok yani. Spor Damien Comolli gel- geldi bize gitti kovuldu.
Uymuyor işte zaten. Ya, zaten uymuyor. Belki bir Önder Özen başarılı olabilirdi. Ona da sabretmedik zaten.
Türk futbolunda çok zor abi. Çok başarılı olman lazım. Ondan sonra belki yani.
Çok uzatmak istemiyorum. İnsanların da çok vaktini almak istemiyorum.
Ağzına sağlık.
Ee, Beşiktaş için güzel günleri arzuluyoruz, istiyoruz. Tek amacımız bu. Ee, inşallah en yakın zamanda yeni bir planlama, yeni bir liderle yolumuza devam ederiz.
Acil aksiyon Beşiktaş için. Abi ağzına sağlık tekrardan. Bizimle beraber sonuna kadar dinleyen herkese de çok çok teşekkür ediyoruz. Sizler de yorumlarda Valerien Ismael kalmalı mı gitmeli mi? Yorumlarınızı, görüşlerinizi belirtebilirsiniz. Herkese izlediği için, dinlediği için çok çok teşekkür ederiz. Abi selametle.
Ben de sana teşekkür ederim. Sağ ol.